Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Türk iş lokumu yapacağım arkadaşlar. Bayramda çikolata almayı düşünmüyorum. Değişik bir şey olsun istedim komşularıma da. Kendim yemesem de. Bugün onu yapacağım. Şimdi şöyle bir cevizim var bir kase kadar. Onu biraz kavurarak işe başlayacağım. Şöyle tavaya koyuyorum. Önce bunu kavurayım. Çok küçük doğramadım arkadaşlar. Biraz şöyle elimle kıyarak doğradım. Şimdi bunu ocağa koyup kavuracağım biraz. Tavanın altını yaktım arkadaşlar. Şöyle biraz cevizin kokusu çıkıncaya kadar kısık ateşte kavurayım. Önce bu soğurken de lokumunu yapacağız. Biraz kavurdum arkadaşlar. Kokusu çıktı. Yağ kokmaya başladı. Şimdi tenceremi ocağa alıyorum. Bir bardak pekmez. Dut pekmezi arkadaşlar benim. <clears throat> Bayağı da koyu olduğu için 2 bardak da su koyuyorum. Bir bardak pekmez arkadaşlar. Daha akmaya devam ediyor. Şimdi bu karıştıracağım. Soğukken unuyla nişastasının üstüne ilave edip nişastasını harmanladıktan sonra bunun içine koyacağım. 2 kaşık yemek kaşığı nişasta arkadaşlar. <clears throat> 1 yemek kaşığı da un, beyaz un. Karıştırıyorum. Biraz şerbetin suyundan alacağım. Üstüne koyacağım. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar arkadaşlar unla nişasta içinde yapmadım, pürüzsüz olsun diye tencerenin içinde yapabilirdim aslında. Nişasta zor açılan bir un arkadaşlar. İyice pürüzsüz oluncaya kadar çırpayım. 2 sene önce YouTube'a başlamadan önce nar suyuyla yapmıştım arkadaşlar. O da çok güzel oldu. Arkadaşlar tencerenin altını yaktım. Yavaş yavaş ilave ediyorum.
Bunu devamlı karıştıracağım arkadaşlar. Pürüz olmaması için. Kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Ben kaynayıncaya kadar arkadaşlar yapayım. Son açacağım. Arkadaşlar yavaş yavaş şu şekilde koyulaşmaya başladı. Nişasta böyle olur. Tomurcuk tomurcuk oluyor içinde nişastası. Arkadaşlar iyice koyulaştı. Şöyle bakın. Bunu çırpıyorum ki sakız haline gelsin. Devamlı karıştırmamız icap ediyor. Blender'la da çırpabilirim de arkadaşlar, çırptığım zamana kadar çırpayım. Olmazsa blender'a geçeceğim. Kısık ateşte devam karıştırarak unun kokusu çıkacak arkadaşlar. Hiç un kokusu kalmayacak içinde. Arkadaşlar bunu sırf pekmezle değil, ben şeker koymadığım için pekmezle yaptım. Bundan önce nar suyuyla da yapmıştım. Onda şeker koymamıştım. Onun rengi de çok güzel olmuştu. Böyle kıpkırmızı. Bir şey yani bir konsantre meyve sularıyla da yapabilirsiniz. Tabii şekerine bakarsınız. İlave edilmesi gerekiyor mu edilmiyor mu? Bu bayağı da pekmez, dut pekmez hele aşırı tatlı. Hiç şeker ilave etmiyorum. Sadece 3 kaşık, 2 kaşık nişasta, 1 kaşık da un var. Normal un. Ben bunu karıştırmaya devam edeceğim. Arkadaşlar göz göz kabarıyor. Ama ben hala çırpmaya devam ediyorum. Dibine tutmayacak arkadaşlar. Yanık yanık kokar. Biraz daha 2-3 dakika daha yapıp kapatacağım. Bayağı sakızı gibi oldu. Şöyle bakar mısınız? Sakız şeklinde akıyor. Şimdi cevizini dökeceğim arkadaşlar. Şöyle üst taraftan kabukları gelmesin. Cevize de karıştırıyorum. Arkadaşlar blender'ı koymadım ama benim kol da gitti. <laughs> Çırpması çok zor. Bayağı kollarını koparıyor insanın. Arkadaşlar istediğiniz, ben ceviz vardı evde. Fındıklı koyabilirsiniz. Fındıklı, fıstıklı da olabilir. Ceviz tercih ettim. Evde olan malzemelerle. Yani tasarruf açısından şimdi gidip şey almak istemedim.
Şöyle arkadaşlar. Kapatıyorum arkadaşlar altını. Bakın hiç dibinde hiçbir şeyi tutan, dibi tertemiz. Hiç yanık olmadı. Devamlı karıştırdım çünkü. 2 dakika boş bırakırsanız anında yapışır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dökeceğim borcama biraz şöyle dibine su döküyorum. Suluyorum yani biraz dibine. Kolay çıkması açısından kağıda döksem kağıtla beraber yapışır diye onu cesaret edemedim. Şöyle suyunu da aldırdım. Şimdi bunu Hindistan cevizi dökeceğim altına. Arkadaşlar kıvam artırıcı da konulabiliyor. Bunun altını içine yarım çay kaşığı. Aslında benim evde vardı, üstünü yazmamışım. 2 seneden beri kullanmadığım için cesaret edemedim. O zaman daha güzel sakız gibi oluyor ama bu da 2 sene önce yaptığımda da çok güzel olmuştu. Komşuları falan beğenmişlerdi. Şimdi döküyorum arkadaşlar. Şöyle yaydıracak, yaydıra yaydıra. Hiç tencerenin dibinde tutan bir tarafı yok. Dut pekmezi çok siyah olduğu için arkadaşlar sanki kakaolu gibi <laughs> duruyor. Ay, onun için nar da çok güzel olmuştu ama maalesef şimdi narlar yok. Şöyle yaydıracağım. Kesilebilecek şekilde. Ben iyice yaydırayım arkadaşlar. Arkadaşlar döktüm. Şimdi üzerine de tekrar Hindistan cevizi döküyorum. Bolcana. Yapıştığı kadar yapışsın. Biraz oda ısısını gelince buzdolabına alacağım arkadaşlar. Buzdolabında donmasını bekleyeceğim. Kesmek için. Değişik bir şey olsun istedim arkadaşlar. Her zaman çikolata veriyoruz kahvelerin yanında. Çok değişik bir şey oluyor. Pestil de koyuyorum komşularıma. İncir pestili de çok güzel oluyor. Şimdi bunu soğuması için balkonu kaldıracağım arkadaşlar. Sonra biraz ılıyınca buzdolabını koyacağım. Arkadaşlar 3 saat bekledi. Daha fazla beklese olabilirdi. Şöyle ters koyuyorum.
Kesiyorum arkadaşlar. İnce ince bir kişi ikram edilecek şekilde. Değişik bir şeyler çok önemli arkadaşlar. Her zaman çikolata o bu vermektense arada bir değişik bir şey lazım diye düşünüyorum. Ben kesmeye devam edeyim arkadaşlar. Kestim şimdi. Tekrar tepsiye koyacağım. Her tarafını kestim yerlerde bulansın arkadaşlar. Şeye tekrar Hindistan cevizi dökeceğim. Tekrar şöyle gezdiriyorum her tarafını. Her tarafını, sağını solunu kestim yerleri de bulansın arkadaşlar. Böyle 2-3 saat daha bekleteceğim arkadaşlar. Buzdolabında, buzluk da değil, normal buzdolabında. Sonra servis edeceğiz gelen misafirlerimize. Arkadaşlar mutlaka deneyin diyorum. Sırf pekmezli olması şart değil. Nar suyu olabilir, elma suyu olabilir. İstediğiniz her türlü meyvanın suyuyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı, bana destek vermeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyorum.